FATIR suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Yaptığı her şeyi güzel yapmak Allah'a mahsustur. Gökleri ve yeri yaratan, ikişer, üçer, dörder kanatlı melekleri elçi olarak görevlendiren, kendi tercihine göre yaratışta artırma yapan O'dur. Doğrusu Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Allah insanlara bir ikram kapısı açarsa ona kimse engel olamaz. Allah'ın engellediğini de serbest bırakacak biri yoktur. O güçlüdür, doğru karar verir. Ey insanlar! Allah'ın size olan nimetini düşünün. Allah'ın dışında size gökten ve yerden rızık verecek bir yaratıcı var mıdır? Ondan başka ilah yoktur. Neye güvenerek yanlışa sürükleniyorsunuz? Seni yalanlarlarsa bil ki senden önce de nice elçiler yalancı yerine kondu. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ey insanlar! Allah'ın verdiği söz bütünüyle gerçektir. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o çok aldatan şeytan da sizi Allah'la aldatmasın. Şeytan size düşmandır. Onu düşman bilin. O taraftarlarını sadece alevli bir ateşin arkadaşı olmaya çağırır. Görmezlikten gelenlere ağır bir azap vardır. İnanan ve iyi işler yapanların alacakları da bağışlanma ve büyük bir ücrettir. O ücreti kötü davranışları kendine süslü gösterildiği için güzel gören kimse mi alacak? Allah sapıklığı tercih edeni saptırır, hidayeti tercih edeni de yola getirir. Onlar yüzünden içini parçalayarak kendini harap etme. Onların ne yaptığını Allah bilir. Bulutları kaldıran rüzgarları Allah göndermiştir. Bulutu ölü bir bölgeye gönderir ve toprağı onunla canlandırır. İşte insanların topraktan çıkışı da böyle olacaktır. Kim güçlü olmak isterse bilsin ki bütün güç Allah'ındır. Güzel sözler O'na yükselir. O sözleri yapılan iyi işler yükseltir. Kötü oyun oynayanlar için de ağır bir azap vardır. Bunların oyunları boşa çıkacaktır. Allah sizi topraktan, sonra döllenmiş yumurtadan yaratmış, sonra da ruhunuzla eşleşmiş hale getirmiştir. Onun bilgisi olmadan bir dişi ne gebe kalır ne de doğurur. Ömrü olanın yaşaması ve ömrünün kısalması mutlaka bir deftere kayıtlı olur. Bu Allah'a kolaydır. İki deniz bir olmaz. Biri güzel, tatlı ve kolay içimlidir, diğeri tuzlu ve acıdır. Her birinden taze balık eti yer, takındığınız süsler çıkarırsınız.
Onun ikramını aramanız için gemilerin onu yararak gittiğini görürsün. Belki teşekkür edersiniz. Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Güneşi ve ayı da hizmete koymuştur. Bunların her biri belli bir süreye kadar yörüngesinde akar gider. İşte bunları yapan Rabbiniz Allah'tır. Yetki O'ndadır. Onunla aranıza koyup yardıma çağırdıklarınız bir çekirdek zarına bile hükmedemezler. Onları çağırsanız çağrınızı işitmezler. İşitseler cevap veremezler. Kıyamet gününde de sizin onları ortak saymanızı örtbas ederler. Kimse sana bunları her şeyin iç yüzünü bilen Allah gibi haber vermez. Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçsınız. Yaptığını güzel yapan ve kimseye ihtiyacı olmayan Allah'tır. Yok olmanızı tercih ederse sizi yok eder ve yeni bir nesil getirir. Bunun Allah'a zor gelecek tarafı da yoktur. Kimse kimsenin yükünü çekmeyecektir. Yükü ağır olan taşımak için yardım istese, en yakını bile onun bir parçasının taşınmasına yardım etmez. Sen sadece içinde Rabbinin korkusu olanları ve namazını tam kılanları uyarabilirsin. Kim kendini geliştirirse onu sadece kendisi için yapmış olur. Dönüş ancak Allah'adır. Körle gören bir olmaz. Karanlıklarla aydınlık da bir olmaz. Gölgeyle güneşin sıcağı da aynı değildir. Dirilerle ölüler de eşit olmaz. Allah dinlemeyi tercih edene dinletir. Sen kabirlerde olanlara bir şey dinletemezsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Bu gerçeği seninle birlikte gönderdik ki müjdeler veresin ve uyarılarda bulunasın. Her toplumun geçmişinde mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Eğer sana yalancı diyorlarsa bil ki onlardan öncekiler de elçilerine yalancı demişlerdi. Halbuki elçileri onlara belgelerle ve zeburlarla, aydınlatıcı kitaplarla gelmişlerdi. Sonunda görmezlik edenlerin yakasından tuttum. Nasıl oluyor da beni kabullenmiyorlar? Görmedin mi? Allah gökten su indirir ve onunla türlü türlü renkte ürünler yetiştirir. Dağlarda da beyaz, kırmızı, siyah ve türlü renkte yollar vardır. İnsanların, hayvanların ve malın davarın da farklı renklerde olanları vardır. Allah'tan korkanlar sadece onu bilen kullardır. Allah güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Allah'ın kitabına uyan, namazı tam kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık harcamada bulunanlar tükenmeyecek bir kazanç beklentisi içindedirler. Bunlar onların hak ettiklerini Allah'ın tam vermesi ve onu ikramıyla arttırması içindir. Çünkü O çok bağışlar ve teşekkürle karşılar.
Sana indirdiğimiz bu kitap tümüyle gerçeklerden oluşur ve öncekileri kendinde olanla tasdik eder. Elbette Allah kullarının içini bilir ve onları görür. Sonra kullarımızdan seçtiğimiz kimseleri Allah'ın izniyle bu kitaba mirasçı yaparız. Onlardan kimi kendine kötülük yapar, kimi orta yolda gider, kimi de iyilikler konusunda en önde olur. İşte büyük üstünlük en önde olmaktır. Onların girecekleri yer Adn cennetleridir. Orada altın bilezikler ve incilerle süslenirler. Elbiseleri de ipektendir. Orada şöyle diyeceklerdir: Allah yaptığı her şeyi güzel yapar. Üzüntülerimizi gideren O'dur. Rabbimiz gerçekten çok bağışlayan, teşekkürle karşılayanmış. İkramıyla bizi kalınacak yere yerleştiren O'dur. Orada bize bir yorgunluk değmeyecek, bir bıkkınlıkla da karşılaşmayacağız. Görmezlik edenlerin payına düşen cehennem ateşidir. Ölümlerine hükmedilmez ki ölsünler. Kendilerinden cehennemin azabı da hafifletilmez. Nankörlük eden herkesi işte böylece cezalandırırız. Orada avazları çıktığınca bağırırlar. Rabbimiz bizi çıkar, yaptığımızdan başka yararlı iş işleyelim derler. O zaman onlara ders alacak kişinin ders alabileceği kadar bir süre sizi yaşatmadık mı? Size uyarıcı da gelmişti. Artık azabı tadın. Yanlış yapanlara yardım edecek kimse yok deriz. Allah göklerin ve yerin bilinmeyenlerini bilir. Kalplerde olanı bilen de O'dur. Sizleri yeryüzünde başkalarının yerine yerleştiren O'dur. Kim Allah'a görmezlik ederse, onun görmezliği kendi aleyhine olur. Görmezlikten gelenlerin görmezliği, Rableri katında yalnızca kızgınlığı artırır. Görmezlikten gelenlerin görmezliği, onların sadece zararlarını arttırır. De ki, Allah'la ortak sayarak araya koyup yardım istediklerinize baktınız mı? Gösterin bana. Onlar yerin hangi parçasını yaratmışlar? Yoksa göklerde bir ortakları mı var? Ya da onlara bir yazı verdik de onu belge olarak mı kullanıyorlar? Hayır. O zalimlerden biri diğerine sadece aldatıcı vaatte bulunur. Dağılmasın diye gökleri ve yeri tutan Allah'tır. Onlar dağılacak olsa onları Allah'tan başka kimse tutamaz. O yumuşak davranır, çok bağışlar. Kendilerine uyarıcı gelirse toplulukların her birinden daha doğru yolda olacaklarına dair bütün güçleriyle yemin ettiler. Kendilerine uyarıcı gelince de sadece nefretleri arttı. Nefretlerin artması orada büyüklük taslamalarından ve kötü düzen kurmuş olmalarından dolayıydı. Oysa kötü düzen onu kuranların başını yakar. Öncekilere uygulana gelen yasaya bakmazlar mı? Allah'ın yasasının yerine geçecek bir şey bulamazsın. Sen Allah'ın yasasında bir sapma da bulamazsın. Yeryüzünde dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin sonlarının nasıl olduğunu görsünler?
Onlar bunlardan daha güçlüydüler. Göklerde ve yerde Allah'ı aciz bırakabilecek yoktur. Bilen O, ölçü koyan O'dur. Allah insanları işlediklerine karşılık hemen yakalayıverseydi, yeryüzünde tek bir hareketli canlı bırakmazdı. Ama onları o belirlenmiş ecellerine kadar erteler. Sürelerinin sonu gelince gereğini yapar. Allah kullarını görmektedir.